Beko meşhur. Çok çok kıymetli izleyicilerimiz, bugün Yumurtalık ilçesindeyiz. E, sahilde, hemen sahilde Emniyet e, Amirliğimizin, eski Emniyet Amirliğimizin hemen karşısındayız. Tatlıcı Beko'dayız. Meşhur Tatlıcı Beko'dayız. E, Yumurtalık deyince, tatlı deyince akla ne gelir? E, tabii ki Tatlıcı Beko, Mustafa kardeşim gelir. Hemen Mustafa'ya dönüyoruz. Tarihçesini alalım Tatlıcı Beko'nun. Nasılsın Mustafa?
Evet. Merhaba Emine ablacığım, hoş geldin öncelikle dükkanıma.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Küçük ama sığmıyoruz ama yine de yani işte bizi geçimimizi sağlayacak tarzda yapılmış küçük bir dükkan.
Senin gönlün büyük, senin e, vizyonun büyük.
Sağ ol.
Sen e, tatlılarınla, e, kişiliğinle, aile yapınla vizyonun yeter.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Ben Tatlıcı Beko'nun oğlu Mustafa Öksüz'üm. İsmim de Beko Dayı diye bilinir. Babamdan alıyorum ismimi.
Evet, evet.
Yani yeni nesil beni öyle Beko Dayı, Beko Dayı diyebilir. Halbuki ismim Mustafa Öksüz ama babamın ismi Tatlıcı Beko diye ismimiz de Beko olarak devam ettirmekteyiz. Ee, Adana'nın Yumurtalık ilçesinde doğdum. Beş çocuk babasıyım. Ee, yıllardan beri de geçimimi tatlıcılıkla sağlamaktayım. Bu, bu, bu dükkanımı da sekiz on seneden beri burada çalıştırmaktaydım. Hiçbir sorun çıkmazken bugüne kadar Yumurtalık, eşim de kendisinin de dedesinden kalan miras yeridir burası. Yeşil alan, istimlak.
Burası tapulu yer değil mi?
Evet, burası parsel, tapulu yer, beş tane dükkan, beş tane dükkan ve dinlenme alanı.
Ama sit alanı olduğu için mi?
Evet, sit alanı olduğu için, imara kapalı olduğu için.
Plastik böyle bir sundurma gibi şeyle küçük
Evet, bu yok. Bu dükkan benim kendime ait bir dükkan değil. Ünlever var. E, Algida firmasının.
ha, ünlü Algida firması.
Onun dondurma firmasını taşınabilir.
Konsepti.
Dünyanın her yerinde, her yere koydu.
Aynı konsept
He, aynı konsepte yapılmış bir iş yeridir.
yapılıyor, geliyor. Ha.
Yani firması Ünlever'indir burası.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim, e, benim dükkanım buraya biz koyduk. Bugüne kadar hiçbir sıkıntı yoktu. Kendimi burayı ilk açarken Türkeş Filik Belediye Başkanı, Türkeş Filik'le biz kendisiyle konuştuğumuzda burasının bizim miras yerimiz, taşınabilir bir prefabrik küçük.
Yani son günlerde e, Tatlıcı Beko Mustafa kardeşim biliyorsunuz yeni yönetim C H P olduktan sonra tezgahını kaldırmak istiyoruz dediler.
Evet.
Bir takım tatsız olaylar, arbedeler yaşandı.
Evet, bunu siyasi olarak, evet.
Onu anlatıyor şu an arkadaş.
Bunu siyasi olarak düşünenler oldu. C H P'ye karşı bizim hiçbir sıkıntımız yok.
Ekmeğin siyaseti olmaz be Mustafa.
Olmaz. Benim buraya Ayhan Barutlar geldi, Metanet Çulhanoğulları geldi, İsmail Goncuklar geldi, Hüseyin Sözler geldi, Zeydan Karalar geldi ve buna benzer bütün siyasetçiler geldi.
Değil mi? C H P'liler de buradan tatlı yiyor yani.
Hep tatlımın tadına baktı.
Hı hı.
Bizim yani nasıl bir tatlıcı olduğumuzu bilirler. Esnafız, esnafın siyaseti olmaz. Buraya gelen herkes müşterimiz, başımızın tacıdır.
Değil mi?
Ve seçim çalışmalarında Cumhuriyet Halk Partisi'ne de elli defa tatlı yapmışımdır.
Hı hı.
E, iftarda yemeleri için.
Evet, Allah razı olsun.
Uzatmayayım. E, Yumurtalık'ta biz bu dükkanımızı açtık. beş tane çocuğa geçim sağlıyorduk.
Evet.
Hani kira kontratı yapıldı bana e, basın toplantısında iki bin on dokuz yılında formaliteden yapılan bir kira kontratı vardı.
Hı hı.
on iki metrekare dükkan, bak buraya aydınlatalım. Bu kira kontratım benim buradadır.
Hı hı. Şöyle bakabiliriz. Ee, Sayın kameramanım şöyle gidelim.
Evet.
Bu bahsettiği beş yüz T L'ye tutulmuş dediği kira kontratı iki bin on dokuz yılına aittir. iki bin yirmi bir yılında bunu tekrar yanlış hata yaparak bu fiyatı bastılar. Yalnız biz ödeme e, hizmet bedeli altında ödemeler gerçekleştirdik Yumurtalık Belediyesi'ne.
Bunlar belediyenin kestiği makbuzlar.
Evet, o zaman hani diyorlar ya elektriği bedavaydı diyorlar ya.
Evet. İleriden al, ileriden
Evet.
Beş bin liralık yaptığımız,
alabilir.
Evet.
daha belediyeden almadığımız
Şimdi dur hayatım. Şimdi Yumurtalık Belediyesi'ne bu benim eşimin buraya miras olduğu için iki bin on dokuz yılında kendisi başvurdu.
Şu ne Mustafa kardeşim? Yapı kayıt belgesi.
iki bin on dokuz yılında burada tarih de vardır. Ee, ticari olarak bana devletin Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın verdiği on iki metrekare ada parsel de burada yazılı bu yapı kayıt belgem. Ben elektriğimi bunun sayesinde, suyumu bunun sayesinde almışımdır.
Evet. Hı hı.
Aynı zamanda bana Yumurtalık Belediyesi İmar Müdürlüğü buraya e, Anıtlar Kurulu'yla birlikte dava açmıştır. Bunu o zaman savcısının e, sicili ve izni vardır. Bak resmi Ersin Ünlü kovuşturma başlatmıştır. Sunduğumuz ekra, e, evrak, tabi şikayet üzerine evraklarda
Yine tabii şikayet üzerine oluyor bunlar. Ya enteresandır. Bizim Yumurtalık'ta üç kuruş biri para kazansın, çekememezlik had safhadadır.
evet.
Birbirinin ayağını kaydırır. Bakın yirmi sene önce de böyleydi Mustafa.
Evet. Evet.
Bir e, ihtiyaç sahibi birinin elektriğini taktırdı mı? Ya boş ver ne taktırıyorsun dediler ya.
Aynen öyle.
Bu kadar mı olur ya? Yapmayın Allah aşkına, birbirinizi çekememezliği bırakın ya.
Evet Emine ablacığım.
Ayıp ya. Evet.
Ersin, e, Ersin Ünlü savcımız bize kovuşturma başlatmıştır.
Evet.
Emniyet tarafından tatbikat yaptırılmıştır.
Evet. Birilerinin şikayetinden sonra
Kovuşturmaya yer yoktur diye davayı reddetmiş.
onayladı, onaylandı.
O, hayır, kovuşturmaya yer yoktur.
Yoktur dedi, kapandı dosya.
Ondan sonra bu ceza bunun içinden cımbızla çektiler tekrar belediye. Bana e, imar kirliliği, kiraya veren belediye imar kirliliğinden bana dava açtı. Ben bundan on buçuk ay
tekrar bir dava açıldı.
Ne zaman oldu bu?
yumurtalık, bu geçen yıl değil ondan önceki yıl, on buçuk ay hapis cezası aldım ben buradan.
Ne zaman? Ha. Aa, bunun yüzünden.
Ben bunu, ben bunu bir üst mahkemeye taşıdım.
Allah
İstinafa
Evet, altı
Allah.
taşındı.
buçuk milyar para cezası, yani on buçuk olduğu için para. İstinaf bunu reddetti. Dedi ki bu adamın her şeyi yasal.
Evet.
Sana dedi ben ceza veremem dedi.
Bir de mahkeme
Bozdu ve berat ettim ondan. Şimdi söyleyeceğim bütün evraklar elime.
çünkü daha önce de kovuşturmaya gerek demişler zaten.
Evet, bütün evrak. Şimdi gelelim bugünkü durumumuza. Yumurtalık. Bu belediyeye beş bin liralık lokma tatlısı dökmüştük eski faturalar da bunlara şey yapmayalım. Her neyse şimdiki durumumuzu söyleyeyim. Ben Adana Yumurtalık'ta ilk defa bir zabıtanın, ilkokul beşten beri ticarethanede çalıştırırız. Bir zabıtanın gelip de beni Yumurtalık İlçe Başkanı Rüştü Soylu gönderdi deyip iş yerini on beş güne kadar boşaltacağını da ben Yumurtalık'ta gördüm.
Yani bir nevi aslında burada Mustafa bir de bir de bak
Elinde hiçbir tebligat olmamasına rağmen, hiçbir yazılı emir
Evet. Dur.
gelin hanım bir şey söyleyeyim mi?
olmamasına rağmen.
Burada aslında bir nevi e, bu bir taktik yani. Önce ilçe başkanıyla ne alakası var buranın yani?
Evet. Evet. Daha sonra ben sağ olsun başkanımın yanına yine anlattım.
Film film.
Tekrar anlatmak istemiyorum.
Film döndürüyorlar.
Başkanımın yanına gittim, konuştum. Mustafa böyle bir projemiz var ama bugün yarın de, günü belli değil dedi.
Hı hı.
Dedik ki bak, yumurtalığa yapılan her şeye varız. Yumurtalığa güzel bir iş, projeniz varsa proje geldiği zaman biz de kaldırırız, uyarız.
Uyarız. Evet.
Hiçbir zorluk çıkartmayız dedim.
Evet.
Konu kapandı. İki gün sonra tekrar zabıta geldi.
Ama yine ilçe başkanlığı selamıyla geliyor.
Ve kim gönderdi seni diyorum zabıta müdürümüze, Mustafa Seyhan'a.
Belediye başkanlığın değil. O çok enteresan.
Kim gönderdi diyorum. Bana diyor ki Yumurtalık ilçe başkanı Rüştü Soylu gönderdi diyor.
Ya zabıta, zabıtada da sıkıntı var burada.
E kardeşim diyorum sen he, seni niye o zaman dedim ki ya kimle konuşuyor?
Ne alaka?
Muhatap başkan bize Rüştü Soylu niye? Ya abi dedi git kendisiyle konuş. Tamam, ben Rüştü Soylu'nun arkasına gitmedim. Rüştü Soylu buraya çıktı geldi. Gelince şimdi şuraya yanıma gelmiş. Şimdi şurada karşılaşıyoruz. Gelmiş.
Bakın şuraya göstereyim olay yeri.
Evet. Ha bak buraya, buraya gelmiş. Bak erik ağacının dibine.
O merdivenler.
He. Oraya gelmiş. Rüştü Başkanım bir dakika bakar mısın dedim. Hava sıcaktı. Aşağı doğru telefonu gösterdi. Gel işareti yaptı. Beraber yürüdük gittik.
Arkasından sana gel dedi, sen gittin.
Tele, e, aynen öyle telefonu kapattı. Ondan sonra bana dedi ki buyur Mustafa. Dedim durum böyle böyle. Sen dedim zabıta göndermişsin. Abi dedim yani hayırdır. Sen bana evet görüştüm.
Ben belediye başkanıyla görüştüm dedim. Sıkıntı yok.
Bana üç aya kadar günümüzün olduğunu, üç aya kadar günümüzün olduğunu, aynı zamanda işte gerekli yardımın yapılacağını, gerekirse kaldırıp başka bir yere konacağını söyledi derken, derken adam sanki bir yıldırım çarpması gibi öyle bir şey diyemez dedi.
Ya prosedür neyse ona uyulacak.
Abi nasıl diyemez dedim. Yumurtalık Belediye Başkanı'nın üstünde misin sen dedim. Bana dedim yani kararı veren Yumurtalık Belediye Başkanı dedim. Öyle dedikten sonra diyemez kardeşim öyle bir şey. Ne üç ayından bahsediyor bu, öyle bir şey olamaz dedi, bilmem ne dedi.
Senin bağrını itti diye duyduk.
O şimdi şöyle. Hatta dedim yani sesler yükselmeye başladı. Hatta dedim Tarık Yılmaz'la Turgut Erişmen gidiyordu.
Meclis üyeleriyle de e,
Evet. Ee, bana dedi ki dedim o zaman dedim A T M'leri de kaldırsın projesi varsa seni niye sade kaldırıyormuş derken birlikte onun ne yetkisi varmış dedi, beni itekledi. Kim oluyormuş o dedi.
dur gelinimi de itme la.
He yok yani he, aynen öyle. Ondan sonra dedi ki özür dilerim. Ondan sonra dedi ki onun ne yetkisi varmış itekledi. Bir de dedi sana yer vermek zorunda mıyız lan biz deyince ufak çapta he, itiş kakış oldu.
Böyle lanlı lunlu bir arbede oldu.
O beni itekleyince ben de onu itekledim. Şimdi eşimi iteklediğim gibi biraz yani cüssü olarak şeyim. O biraz geriye gidince zaten arbedede de vatandaş bizi ayırdı.
Şimdi sen bir de cüsselisin, o biraz cılız böyle denizli horozu gibi olduğu için itekleyince düşmüştür.
Evet, evet, evet. Aynen öyle düştü.
Yanlış anlaşılmasın.
Ondan sonra ondan sonra <laughs> e, ayırdılar bizi. Şahitler de var, görgü tanıkları da var. Yani çok büyük bir hani diyormuş ya kendisi. Bu boksör beni şöyle, ben ona
Bir de orada hanımına, eş, çok kıymetli eşinize de küfrettiğini duydum.
şöyle e, bizi ayırdılar.
Doğru mudur efendim? Sizden duyuyorum.
on kişi girdi araya. on tane adam var.
Buradan kahveden falan esnaf da geldi.
Herkes koştu. Arkada kahve olduğu için kahveneden koştular, ayırdılar.
Hoş.
Yani bir vuruşma, bir cebir, yüksek bir şey olmadı.
Kalabalık bir şey, insan topluluğu vardı yani.
Tam böyle yani böyle ayırdılar, hani insan uzaklaşır ya, o arada dönüp demesin mi senin karını bilmem ne yaparım diye.
Yani e, sinkaflı laflar kullandı, küfür maşallah.
He, küfür etti. Sinkaflı küfürdü. Ben tekrar döndüm, üstüne gidecektim. Vatandaş beni tuttu. Boş ver dedi, bu terbiyesiz. Sen uyuma buna, öldürürsün, çoluğun çocuğun var filan fişman dediler.
Seni zor tuttular.
Bizi getirdiler. Biz karakolluk olduk. Şimdi ee, şöyle söylüyorum. Çıkmış Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı bir ilçe başkanlığına yapılmış saldırı değildir bu.
Dediler ki e, şu da dikkatimi çekti arkadaşlar. C H P'liler, C H P ilçe, ilçe yönetimi ve e, il başkanı e, genel merkezi, yani C H P milletvekillerimizle de ben görüştüm. Milletvekillerimizi yanlış yönlendirdiler.
Evet.
Yanlış anlattılar.
Evet.
Hain saldırı. Ya bu da bu memleketin evladı.
Evet, benim beş tane çocuğum var.
Nasıl hainlikle, milliyetçi bir çocuk nasıl yani hain diyebiliyorsunuz ya?
Ben ben Türkiye Cumhuriyeti'nin Özel Harekat Birliği'nde, Türkiye Cumhuriyeti'nin Jandarma Özel Harekat Birliği'nde askerlik yapmış birisiyim.
Ayıp ya. Yüz yüze bakacağız yani.
Bu vatan için on sekiz ay boyunca dağlarda gezdik. Biz hainleri yakalamak için.
Evet.
Hainliği biz yapmayız.
Ekmek teknesi için şöyle bir gösterelim.
Evet, evet. Bizim ekmek teknemiz burası.
Şu ekmek teknesi için.
Şu üç tane tatlıyı satmak için gözümüz hainlikte olsa dağlarda taşlarda gezeriz.
Bir göster şöyle ya e, kameraman. Yani tatlı satan adam da hain e, şey damgası vuran belediye başkanlığı ve ilçe başkanlığı ben de kınıyorum.
Evet. Ben bu tatlıyla birlikte beş çocuğa geçim götürmeye çalışırken bizi hain yaptılar.
Evet, şöyle alalım. Şimdi ben de buradan, biz de kınayalım abi.
Ve biz, evet, evet,
Ben de Emine Koçak olarak söz hakkı e, olduğunu düşünüyorum. Bu memlekete çok hizmetim olduğunu düşünüyorum. Bu memlekete bedel ödeyen bir kadınım.
evet, evet, evet,
Cezaevi yatmış bu hain, asıl hainlerin oyunları yüzünden ben de bu memlekette cezaevi yattım. Tutuklu olarak beraat ettim.
evet,
Ee, ben de bunları yaşadım. Şimdi insanın ekmeği iki tatlının satan adama hain demek ilçe başkanına yakışıyor mu bir? Belediye başkanımıza. C H P'nin belediye başkanı benim de belediye başkanım.
evet, saygı duyarım, saygı duyarım.
Herkesin vatandaşın da belediye başkanıdır. Şehrül emindir kardeşim.
Evet,
Belediye başkanı demek şehrül emin. Bu şehirdeki herkese göz kulak olan kişi demektir. Ama maalesef bunu görmüyoruz. Bir fanatiklik var. Futbol takımı tutar gibi, işte Galatasaray Fenerbahçe maçı gibi. Bu nedir kardeşim?
evet, evet.
C H P'nin belediye başkanı benim de belediye başkanım. Herkesin belediye başkanı. Öyle değil mi dayı? O kadar. <laughs> Evet.
Şimdi yani diyeceğim, yani ondan sonra işte karakola geldik, ifade verdik.
Sonra ne oldu? Dinleyelim.
Ana bir duyduk ki biz, ben eğer böyle hain diye şey yapmış olsam gerçek döverdim Rüştü Soylu'yu.
Ya olur mu kardeşim ya?
Yok yok, eğer böyle olmuş olsaydı.
Seni biz herkes tanıyor memleket.
<laughs> Yok hani ismi, ismimiz yani hani dövdüye çıkmıştı ya.
Memlekette.
Yani dövelim de yani gerçekten
Ya olur mu ya kardeşim?
Biz hain olduk, o kahraman oldu.
suçalım. Evet. Evet.
Olmaz.
Vallahi hiç kahraman olmadı.
Evet. Olmaz olmaz.
Yani bir kadına, bir kadına küfür
Bütün ilçe yönetimine.
Bir de
etmekse kahramanlık, kahraman ilan etsinler.
Evet.
Bir ekmekle, bir evine ekmek götüren bir adamla e, kahramanlık olunuyorsa onu kahraman ilan etsinler.
şimdi e,
Biz hainiz.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Yani yapsınlar.
Biz hainliği kabul ediyoruz öyle bir şey varsa.
<laughs> Allah
Yapsınlar.
Ablacığım şu yani kısaca özetleyeyim.
Kabul ediyoruz.
Yani benim Rüştü Soylu, ben burayı Cumhuriyet Halk Partisi'nden kiralamadım.
<laughs> Evet, çok güzel bir kelime.
Sadece özet budur. He, ben burayı Cumhuriyet Halk Partisi'nden kiralamadım.
Biz burayı
Ben burayı Yumurtalık Belediyesi'nden kiraladım. Benim muhatabım belediyedir. Ama hani bu siyasi olarak yaklaşıyor. Siyasi değil. Rüştü Soylu'nun demek ki benimle kişisel bir Aynen öyle.
ekmeğin siyaseti olmaz kardeş. Ekmeğin siyaseti olmaz.
O yüzden ya zaten konu şeye arz edildi. E, e, adli makamlara arz edildi.
Ya, e, hı hı. Yargıya intikal ettim.
Herkes kendini savunma hakkı yargıya intikal etti. Şimdi şöyle söylüyorum.
Evet.
E, bura olmasa olur. Bir şekilde başka yerden ekmek kazanır.
Ya rızkı veren Allah'tır.
Ama yapılan he, rızkı veren Allah, yapılan yapılan yanlış bir şeydir.
Rızkı veren Allah'tır ya.
Yani keşke.
Rızkı veren Allah'tır.
Hani bak şöyle bir durum var. Örnek vereyim, iş yerinde evrağı bir tane şu evrak, yapı kayıttan vazgeçtim. Kira kontratı olmayıp da elektriğini e, belediyeye bağlamış, suyu belediyeye bağlamış, hala aşa aşağı tarafta iş yerleri var.
Yo.
Biliyorum onlar.
Var var biliyoruz, anlattım ben, canlı yayında da anlattık yani.
He. He, tolerans tolerans tanınıp işte kulağımıza da geliyor ve iş yerine para alıp para aldım diyen esnaflar da para aldılar diye.
Sıkıntıları anlatıyoruz. Duydum duydum evet, rüşvet verdim diyen esnaflar var.
Evet he. Evet rüşvet verdim, hava parası verdim diyenler var.
Yani ismini açıklayamıyoruz ama yani e, duyduk.
He, gerekirse yargıya şey olursa ismini de açıklarız. Var.
Aç aynen.
He.
Aç gereği gerektiğinde açıklarız.
He, açıklarız yani.
Doğru söylüyorsun.
Adı, kadın geldi burada açık açık dedi, bayan kendisi.
Evet.
Geldi açık açık dedi, şu kadar param aldım.
seksen bin lira mı istemiş?
seksen bin lira verdim
seksen bin
seksen bin lira
dedi.
lira rüşvet
He.
vermiş.
almış.
Vermiş.
He.
Aa. Kime vermiş?
Verdim dedi, kira kontrol. Ya şimdi e, o kadarını bilmiyorum.
Rüştiye mi vermiş, belediyeye mi vermiş?
Verdim dedi. Kime verdiğine.
Ha, ben verdim.
Benden aldılar dedi.
Evet.
Kira kontratımı uzattılar dedi. Kocam da dedi ay, ayrıldığım eşim de dedi.
Bayan esnaf burada arkadaşlar. İsmini vermiyoruz şu an. Gerektiğinde ismini verebiliriz özellikle.
Evet, ayrıldığım eşim de dedi avukattır dedi. Bütün dedi şeyler onda vardır.
Kim olduğunu anladı herkes zaten.
He, o yüzden dolayı yani ismini vermeyek burada. Ola ki yani şey olduğunda biz yani açık açık söyleyek.
Evet.
Ha, inkar ederse artık onun kendi kimliğine kalmış bir şey.
Evet. Evet. Toparlayalım Mustafa kardeşim.
A,
Ee, güzel hanım kardeşim, beş çocuk annesisin.
Evet.
Kızın da evlenecek.
Evet.
Tatlı satarak bir evi geçim ettiriyor.
evet. Evet.
Aynen öyle.
Annelerdir evin reisi diyorum ben.
Evet.
Ee, onun için sen de birkaç kelam edersen.
Ya ne diyelim Emine abla?
Buradan C H P milletvekillerimize ne söylemek istersin?
Yani biz, biz herkese sesleniyorum. Ee, gerekli yerlerle de görüşmeyi yaptım zaten.
Ben Zeydan Başkanıma sesleniyorum.
Evet, en
Zeydan Başkanım.
Zeydan Karalar, buyurun kameraya bak.
başta Zeydan Başkanımıza
Zeydan Başkanım. Sizi severim. Buraya geldiniz benimle birlikte halka tatlı, halkın tatlısı diyerek de burada insanlara
reklamını yaptınız.
Evet.
e, şey yaptınız yani hani böyle bir espri yaptınız.
Evet.
Babamı da tanıdığınızı, Çukobirlik zamanından beri tanıdığını, belediye yani babamın yumurtalıkta tanıdığını, he, baba dostu olduğunu, ben bunun babasının çok tatlısını yediğim dediğini burada defalarca durmuşuzdur.
Baba dostu yani. Zeydan Karalar da sahip çıksın sana yani.
İki defa da dükkanıma misafir olmuşsunuzdur.
Evet.
Yani bu bize olmadı Zeydan Başkanım. Keşke yani e, söyleseydiniz biz onu tanırız, biz ona gerekli yardımları yapar, işte dükkanını yönlendiririz deseydiniz, el atsaydınız.
Ya her şeyin
Ha size nasıl anlatıldı bilmiyorum.
usul yanlış anlatılıyor işte bak Mustafa kardeşim, ben görüştüm İl, C H P İl Başkanlığı'na ve milletvekillerine.
Keşke beni bir dinle. Eh, evet. Keşke beni, evet.
Ayhan Barut da gelmiş, niye geldiğini de bilmiyor. Hain saldırı diyor da neyin hain saldırısı hiçbir bilgileri yok.
Evet, adamın haberi yok. <laughs> Evet.
Şimdi Emine abla.
Buradan a, Yumurtalık İlçe Teşkilatı ve İlçe Başkanlığı E, C H P yetkililerine yanlış bilgi veriyor. Yalan yanlış şeylerle sizi kandırdılar.
E ben soruyorum zaten.
Emin,
So- soruyorum.
Buradaki olay kısaca bu.
Emine ablacığım.
Bakın iyice dinleyin
E
Evet.
sayın C H P'liler.
zaten yok şimdi il başkanına ses, sesleniyorum.
Şey Emine abla. E,
İl başkanı da yanlış yanlış açıklamalarda
Evet evet il başkanı da yani.
aynen öyle şey.
bulundu. Ş-
Kandırmışlar,
E,
evet, şimdi bir dakika.
kandırmışlar adamları.
İl başkanımıza yanlış açıklamada bulundu.
Geç, gel kal.
İl başkanına ben şunu söylüyorum. Zaten buradaki ilçe yönetimi başkan yardımcılarının yanına çıktığımda o diyor ki ben onunla konuşmuyorum. Öbürü diyor ki ben onunla gitmiyorum. Öbürü diyor ki bana yanlış yaptı. Muhatap bulamıyoruz başkanından başka başkan yardımcısıyla. Sadece muhatap aldığımız belediye başkanımızı, o da bunların yanlış söylemleri yüzünden, yanlış anlatmaları yüzünden e, e, kendi evet kendi ke, kendi yargısını şey yaptı.
Yanlış anladılar, sana da hain dediler. Biz de sizi kınıyoruz. Tat, ya halka tatlı satan adama hain denir mi ya?
Evet.
Evet, biz de buradan şöyle gösterelim tezgahımızı.
E, kendi şeyini yaptı.
Şu kadar tezgah için e, e, ilçe başkanı Rüştü Soylu ortalığı birbirine kattın, yazıklar olsun.
Evet. on iki metrekare.
Biz de seni kınıyoruz.
Evet.
E, evet, bir gördüğünüz gibi halka tatlı. Halka tatlısı halkın tatlısıdır.
O kadar.
Ee, onun için Tatlıcı Beko'ya sahip çıkalım diyorum. Yumurtalık halkına sesleniyorum. Allah aşkına hiç baba yiğit adam yok mu? Şu tezgahı kaldırıyorlar bakın. Tehdit ediyorlar, iteliyorlar, kakalıyorlar. Biraz sahip çıkın diyoruz. Evet.
Evet, teşekkür ederiz.
keşke bizi de bir dinleselerdi. Rüştü Soylu'yu kendi ilçe başkanlarını dinlediler ya.
Evet. Buradan
Keşke belediye de Erdinç Altıok eşimi de bir çağırıp keşke eşimi de bir dinleseydi.
evet.
Ben bu kadar diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Dinlediler. Şu an dinlediler ee, Gülcan.
Artık yüce adalete ve yüce adalete ve
Kendileri bizi kınadılar.
Dinlediler.
devletimize bırakıyoruz.
Biz de kendilerini kınıyoruz. Biz de artık ilahi adalet çok büyük.
Hain değiliz. Hain değiliz.
İlahi adalet çok büyük.
Vatanperver adamız.
İlahi adalete çok inanıyorum.
Aynen. Yeter, yeter.
Evet.
Bir de Allah'ın adaleti, ilahi adalet,
Yapacak bir şey yok.
Evet.
normal adaletimiz çok büyük.
Doğru direk yıkılmaz Gülcan.
Aynen öyle.
Sıkma
Evet, Adana
Yıkılmayacağız inşallah.
canını, bize bir şey olmaz Allah'ın izniyle.
Yumurtalık'tan, Tatlıcı Beko'dan halka tatlı, halkın tatlısı diyoruz.
Yıkılmayacağız.
Buradan Zeydan Karalar'a da hatırlatıyoruz bu sloganı.
Çok. Evet.
E, Tatlıcı Beko'ya sahip çıkalım. E, kendini bilmez bir takım ilçe teşkilatında kişilerin yalan yanlış bilgilerine e, itimat etmeyin. Onların sözüyle hareket etmeyin. Yanlış yaparsınız diyoruz.
Evet.
beş sene sonra yine seçim var.
Evet.
Evet.
Herkese Yumurtalık'tan kucak dolusu selamlar.
Saygı ve sevgiler.